Beraber Roblox tıklama oyunu oynuyoruz. Yanımda sınıf arkadaşım var. Gel. Hadi arkadaşlar. Sen bunlardan alabiliyor musun? Hayır. Bas sadece, bas şuraya. Ben bir tane pet açacağım.
Ben niye ilk ya? Ben boşayacağım.
Şuradan bir tane pet açayım. Pet Simulator oynuyoruz. Bir tane yanımda Ege var. Arif Ege.
Aa, altın kutu.
Sildim ya. Çok şey.
Uf, elmas gelmiş Kadir'e. Kadir. Gel yanıma.
Temel kutu açıyor.
Kadir gel.
Ah be geldi.
Bekle.
Şey kaç altmış sekiz tıklamam var.
Lama.
Şey alsana.
Ne?
İlk ilk şeyi.
Hangisi?
İlk yumurtayı.
Yumurta nerede geldi?
Bak.
Ah be, internetim çıkarttı.
Şurada var ya. Buna iki K beş ya.
Ben şimdi geliyorum.
Sen alamıyorsun.
Aa, bonus aldım.
Senin şu anda iki K beş yüz yapman gerekiyor. İlk yumurtayı alman.
E bende kaç var?
üç yüz yetmiş beş. Ben dört K dört yüz basıyorum. dört K dört yüz. Ya da dört K kırk.
Ben
Uy, bir milyon oldum. bir milyon. Ben bu oyunu önceden oynamıştım çünkü. Arkadaşlar.
Ben
Ay.
Aa, otuz üç.
ben size şarkı
Aa, benim L E D box'um gelmiş. Altın ve normal.
ben size şarkı açayım.
L E D box açacağım.
Şarkı açayım mı?
Hayır.
Bence ilk kötü açsak.
Hadi L E D box açıyorum şu an. Ne gelecek içinden?
Şimdi size
Ultra şans geldi. iki yüz otuz mücevher.
E bana kaç geldi?
Şimdi ne haber?
Temel kutuyu açıyorum şimdi.
Bana iki geldi.
Tembel mi?
Temel kutu.
Temel.
ha şimdi size şarkı açtım.
Dur.
Bakalım.
Kadir Ata kaç tane bastın? Ya sen ne yaptın? Bak şuradaki hiçbir şeye basmayacaksın kırmızı olanlar. Sadece ortadakine.
Ee, kırmızıya basarsan ne oluyor ki?
Hi, oyunun bozuluyor. Anladınız mı arkadaşlar?
Sonra sileriz.
Bas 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 bas. Uy, sekiz K dokuz yüz, dokuz yüz basıyorum. sekiz K doksan.
Kadir ne yapıyor?
sekiz K doksan.
Ama
Basabilirsin.
Nasıl?
Rabbit yapsana. Rabbit yapamıyorum ben.
Ben bas.
sekiz yüz yap.
Mehmet, Mehmet Ali.
sekiz yüz. Bas bas.
Mehmet.
Aa, dur. Ultra şans veriyor. Ultra şans. iki çarpı iki tıklama.
Mehmet Emir.
Bana altmış sekiz geldi.
Mehmet Emir, ben de kazanayım ya.
Hadi bas bas. Bas. Hadi bas.
Ben kalanım.
Hadi ben de elimde.
Bak şöyle bas. Çok hızlı bas. Çok hızlı.
Aa, bonus geldi.
Vallahi. Böyle bas.
Az kaldı, az kaldı.
Basabilirsin bas. sekiz yüz yap. sekiz yüz yap.
Hemen Rebit
Yere gir.
Rabbit.
Rabbit.
Tamam.
Rabbit.
Rabbit. Az kaldı, az kaldı.
Rabbit
Ha dur. Rastgele hediye geldi. Ay. Aç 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 aç. Hadi bas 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 bas.
sekiz yüz oldu.
Helal olsun.
Aldım.
O zaman şey Rabbit'e gir.
Heh, aldım şunu.
Dokuz, oraya aldıysan iyi. Şimdi tekrar bas. Artık ikişer ikişer alıyorsun.
Şu an
Rastgele hediye geldi doksan sekizlik. Al onu.
topla dedi.
Bedava.
Hı.
yüz on sekiz olmuş. Ya sus. Bas bas bas. Yaşasın. Ya kapat. Yaşasın. En pahalı petten alıyormuş Robux'lu.
Lan.
Hadi epic gelsin. Nadir.
Aa, üç tane ödül var.
Ho
Üç tane ödül var.
kartal nadir geldi. Bunu açacağım. Dur. Kadir çok
Ya ben bunu nasıl alıyorum?
Neye? Onları alamıyorsun.
Bunu.
Aa, Osman.
E burada. Sen neredesin?
Şey.
Ben de sana yardım edeyim.
Ya Osman yapma. Kadir hatta artık on K bir on K bir basıyorum.
Kadir da iki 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 basıyor.
dört dört. Senin sayende dört dört basıyoruz.
Rabbit yapabiliyorsun. Yok yapamıyorsun. dokuz yüz yirmi beş yapınca rabbit yap.
Yo dokuz yüz yetmiş beş.
İşte. Şimdi. Şimdi.
Ana bonus aldım.
Ne?
Ya ne oluyor?
Kapat ya. Ne? Ya kapat Osman ya, videodan çık o zaman.
Hadi sen oradan. Lan ne oluyor? Eee oyun bozuldu.
Oyununu bozdu. Çıkıp tekrar gir.
Ertan ben de
Kırmızıya mı bas?
Çıkıp tekrar. E yapma.
Basıyorum.
Basma ben <gasps> benim şeytanım bunu.
Bak nerede?
Yok bas.
Beni şey.
Yok bas. Aşağı.
Evet. Ne sanıyorsun?
Ya.
Akrepim geldi. Akrepi geldi. Şey çıkarayım şunu. Yok bunu değil.
Ya.
Çıkar.
A aşağı koy.
Kartal tak.
Yok gelme gelme.
Bas.
Oyun bozuluyor oyun.
İki kişi basınca mı?
Hmm.
Kadir bilemezsin. on beş K on beş K basıyorum. Zaten ult benim ultra şansım var.
Ana bir K oldu. Bekle yine
İyi bir iki K beş yapınca hemen yumurtalarını alıyor. Rabbit yapma.
yapsın ya, yapsın Altı kişiler
Of
Üç tane.
basıyor.
ya.
Oha üç üç geliyor.
Altı altı. Altı basıyor. Ege sayesinde.
Benim ödüllerim gelmiş.
Bana da geldi onlar. Ben açamıyorum.
Açılır sonra. Uuu, görev yapmamışsın ondan. Arkadaşlar sizin sanmayın şu anda basma derdine daldım. Gideyim şuradan bir tane pet açayım. Hadi bakalım. Hadi epikler.
Ne?
Hadi yağdırsın, bir tane epik gelmezdi.
Ondan bakalım neler alabiliriz. Bir şey gelemedi. Tıklamak.
Aa çok kasma. Ah kırk altı.
Bekle.
Kadehimi de takayım artık kaçar.
Ya.
Çar geliyor.
Bana hiçbir şey alamam.
yirmi üç yirmi üç basıyorum. yirmi üç K yirmi üç K.
Nasıl ya?
yirmi üç K doksan basıyorum.
Yok lan. Aa, bonus geldi yine. Hep de bonus.
Geliyor o sana.
Ya bekle bir ya.
O sana iki katı kazandırıyor.
İki bonus geldi bir şey.
Ödüller. Ya bir şey diyeceğim, ben bunu anlamadım. Ne? Ya ben
Onu yapamıyorsun. Bak iddia tuşuna basacaksın. İddia. Hediye veriyor sana. Yine iddiaya bas. Bak hediye oldu. Sana rabbit verdi. Artık daha çok basıyorsun. Bak bak.
üç üç basıyorum ben.
Pardon sen tıklama. Bir K üç olmuş değil.
Aa, hayır.
Al al al.
Al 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 hemen al. Tamam. Robux'muş. Ama Robux'un gitmedi zaten. Yoktu çünkü.
Büyük.
Ya hadi ya.
Ya ben ne yapacağım ya?
bir nokta dört oluyor.
on bir milyon olmuşum. on bir milyon.
Cengiz.
Şimdi bir tane pet açayım.
Ya hala.
Sana atsam.
Bekle. Aha.
Bir kadar sen biliyor musun?
Ay sınırsız rejime bastım. Cengiz.
Sınırsız Rabbit dokuz yüz doksan dokuz Robux.
Nasıl biliyorsun ya?
Evet. Rabbit'im üç.
Kanki ona ben başlayayım da sen şunu
Ne?
Yok.
yap.
Kanki.
Yoksa yapmıyorum ya.
Yani kanki oldunuz. Yapmayın ver ya.
Ha dört dört basıyor.
Sonra.
Zaten yap.
Şimdi ben yirmi üç K yirmi üç K yapıyorum.
Sana bakayım.
on altı milyon olmuşum.
Ne?
on altı milyon tıklamam var. Sen neden rabbit yapıp duruyorsun?
E ne aldın?
Pet açamayacaksın. Pet.
Vallahi.
Nereden açılıyor onu bilmiyorum.
Sonra göstereceğim. Sen sadece iki K beş yap şu tıklama şeyini.
Bak.
İki buçuk K.
Pet nereden açılıyor ben biliyorum.
iki K beş yap.
Göstereyim mi?
Göstersin sana.
İki buçuk K yapalım mı?
Göstereyim mi ben nereden pet açıldım?
Göster.
Bak.
Yumurtaların olduğu yerden.
Bak. Ekran dönmüyor mu benim?
Nasıl dönmüyor?
Dönmüyor. Pet nerede? Yumurta.
Gel Kadir Ata şeye gel. Şu çeşmenin oraya gel.
Bak.
Videoyu bitirelim.
Bak. Bak bu yumurtalardan.
Ya bir dur. Videoyu bitireceğiz.
Tamam.
Gel Kadir yanıma.
Geliyor.
Bir şey de yapın.
Gel Kadir.
Arkadaşlar.
Ya bir dur, Kadir gelsin.
Ya geldim. Ben çeşmenin yanındayım.
Ha, gel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bitmişti. Hadi bay bay, güle güle. Abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşunu açmayı unutmayın.